Merhaba arkadaşlar.
Ay, terliğim fırladı.
Yağmur. Yağmur yerinde duramıyor arkadaşlar gene. Daha başlamadan vukuatlara başladık.
Terliğim fırladı çünkü.
Yağmur feribotta şu an. Ve ne yapıyoruz Yağmur?
Ne
Nereye gideceğiz biz? Biz de Sakarya'ya gideceğiz.
Evet.
Evet. Feribot gidiyor Yağmur. Arkadaşlar orada çok güzel de bir köpek vardı. Tut buradan Yağmur. Anlat bakalım. Biz Çanakkale'ye gittik, gezdik, tatil yaptık. Şimdi de nereye gidiyoruz Yağmur? Şimdi de Sakarya'ya gideceğiz. Bana bak ama kafanı sokma öyle. Tehlikeli olabilir.
Evet.
Şimdi de Sakarya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, biz de Sakarya'ya gidiyoruz.
Boğaz manzarasıyla beraber. Oo Yağmur baksana gemiler de var. Biz de Sakarya'ya gidiyoruz.
Onlar da Sakarya'ya gitmişler arkadaşlar.
Evet. Feribota bindik. Bir sürü kamyonlar, tırlar, arabalar. Hep beraber. Ne yapıyoruz Yağmur? Hep beraber Sakarya'ya gidiyoruz, evimize gidiyoruz. Tatilimizi bitirdik. Çok eğlendik, çok gezdik. Havuz, deniz derken güzel bir tatil geçirdik. Pascal ve Maya da vardı. Ama Bircan teyzemizi özleyeceğiz biraz, değil mi Yağmur? Özleyeceğim Bircan teyzeni. Abilerini özleyeceksin mi? Evet, çok özleyeceğiz onları. Ama inşallah yine görüşeceğiz tabii ki. Bu da küçük bir gemi. Yağmur küçük gemileri çok seviyor arkadaşlar. Bu da büyük Yağmur. Bak yanaşıyor bir tane daha feribot, gördün mü? Evet, o da yanaşıyor. Ya ne kadar harika. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak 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 bak.
Minicik.
Yağmur sen oradan doğru bak. Ben de buradan köprüyü de çekeyim. Bak çok güzel bir köprü yapmışlar buraya.
Tamam.
Harika bir köprü. Bak bir tane daha feribot geliyor karşıdan Yağmur. Arkadaşlar burası Gelibolu. Biz Gelibolu'ya gezmeye geldik. Şu an Çanakkale'ye geçiyoruz. Çünkü yolumuz buradan daha yakın. Buradan da arabamız da aşağıda Yağmur.
Arabamız geliyor mu?
Arabayla bindik ya.
Arabada mı geliyor?
Arabamız aşağıda.
Ay.
Evet İbo şapkan uçmasın. Gel hadi sen de. Gel bakalım. Yağmur'un yanına geç. Tutuşun. Aferin. Şimdi bakın bu çok büyük bir köprü. Onu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir manzaramız var bugün. Harika bir manzara.
Biz buraya gelmiş.
Evet. Bir gün biz buraya gelmiştik. Biz buraya her sene geliyoruz Yağmur.
Evet.
Değil mi? Her sene hep beraber geliyoruz. Tatil yapıyoruz ve dönüyoruz. Oraya zincir koymuşlar Yağmur. O tarafa geçmek yasaktır diyor. Oraya geçmeyeceğiniz diyor. Oraya bir tek mürettebat girebilirmiş. Bak burada yazısı var Yağmur. Buraya yazmışlar. Sadece mürettebat girebilir diyor. Tamam mı? Ama siz giremezsiniz diyor.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar anlat bakalım.
biz Yaramazlık yapınca bizi oraya mı?
Evet, sen yaramazlık yaparsan burası hapishaneymiş. Seni buraya kilitleyeceklermiş. Yaramazlık yapacaksın mı acaba?
Yaramazlık yapmaz.
Ya zaten benim çocuklarım çok akıllı ya. İkisi de hiç yaramazlık yapmazlar zaten.
Evet. Gibi ya.
Neler varmış? Çok çok mu güzelmiş manzara?
Çıktı.
Bak karşıdan bir tane daha feribotun geliyor ne?
Gidelim gemi.
Oo!
Evet,
Bak Yağmur, Yağmur.
biz şimdi gemideyiz ya.
Evet.
Sakarya'ya gidiyor.
Evet, biz Sakarya'ya gideceğiz, evimize gideceğiz. Bak şimdi Yağmur, şurada bir tane daha köprü başlamış ya. O köprünün öteki ayakları mı Erkan? Şu bir tane daha inşaat gibi bir şey var ya, köprünün ayakları mı onlar?
Hepsi köprünün ayağı işte. Bak asıyorlar köprüleri aynı zamanda.
Evet, o Bircan teyzesinin orada değil mi?
Evet.
Evet, biz o yoldan geçtik geldik arkadaşlar. Biraz uzak, buradan göremeyebilirsiniz. Değil mi Yağmur? Biz o köprünün ayaklarının üstünden geçtik geldik değil mi? Çok güzelmiş. O üfül üfül de esiyor ve çok güzel dalgalar var. Ama balıkları göremiyoruz tabii ki. Yağmur, geçen sene burada balinalar atlamış. Sen de biliyor musun? Balinalar atlamış. Herkes balinaları görmüş. Siz de görmek ister misiniz balinaları? Acaba atlarlar mı gene balinalar?
Ben bile görmek isterim.
Ben de görmek isterim gerçekten. Bak martılar, martılara bak, martılara, karşıdan martılar geliyor. Oo, üstümüzde de var.
Martı martı.
Martılar geldi Yağmur. İbrahim Sarp, gördünüz mü? Simit istiyorlar, simit. Galiba simit istiyorlar. Değil mi Yağmur? Simit istiyorlar. Martı. Martı.
Martı.
Üşüdüysen annenin yanına geçebilirsin teyzeciğim.
Martı.
Evet, martı, martı, martılar da martılar.
Sen de martı, ben de martı.
Martılar uçuyorlar.
Martı.
Ay yerim ben sizi.
Martı. Aa, oraya kondu.
Aa! Yağmur, acaba kafama pislik yaparlar mı? Pıt diye yaparlar mı kafama?
Yapmazlar.
Gelirler mi ki kafama?
Onlar gemiye yapıyorlar.
Pıt diye yaparlar mı acaba benim kafama? Ay tam da tepemdeler ya. Ay size yaparlar mı acaba? Ay!
Ben bunun altına girdim.
Yapmaz. <laughs> Onun altına girsen de. Ben giremiyorum. Benim boyum uzun. Ben ne yapacağım? Ha? Ben ne yapacağım? Tutunun, tutunun, sıkı tutunun. Heh, aferin size. Aferin, bakın köprü daha yaklaştı çocuklar. Gördünüz mü köprü? Yaklaştık köprüye.
Aa, ben onu burada bir atladı gördüm.
Çok güzel köprü yapmışlar gerçekten.
Birini atladı.
Beline mi atlı? Ayak koymak yok, evet. Beline atlamadı kız. Baksana şu an deniz çok kalabalık <laughs> Yağmur. Bayağı uzaklaştık arkadaşlar. Evet, bayağı uzaklaştık şu an.
Evet.
Yağmur, İbo gelin bakayım buraya.
Hadi gelin bu tarafa, şimdi biraz da bu tarafta çekeyim sizi kızlar. Yağmur. Daha yolculuğumuz çok uzun. İbrahim Sarp değil mi oğlum?
Evet.
Daha yolculuğumuz çok uzun. Daha çok gideceğiz. O yüzden hiç kavga etmeyin, tamam mı? Akıllı akıllı durun.
Sonra bizi hapishaneye sokarlar.
Daha Yağmur tekrar mola veririz. O molada da belki park vardır. Orada da biraz oynarsınız.
Aa!
Ama şuradan bir karşıya geçelim. Ondan sonra bir daha biraz gittikten sonra mola vereceğiz. Anlaştık mı? Aa, evet, terliklerin uçarsa ne yaparız Yağmur?
Terlikleri uçar Yağmurcuğum ya.
Alamayız.
Nerede?
Evet, ben de bir çay keyfi yapayım. <laughs> Çay keyfi olmadan olmaz. Çocuklar hadi biraz da siz konuşun, ben çayımı içeyim. Olur mu? Anlatın bakalım, bugün denize, havuza nereye girdiniz, ne yaptınız? Son son güzel eğlendiniz mi?
Eğlendik.
Şimdi Bircan teyzenizi özleyeceğiniz galiba.
Evet. Haydi.
Doruk'u özleyeceğim.
Evet. Evet.
Ha, şarkı olarak mı söyle? Hadi söyle. Evet.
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 Evet. Evet.
O zaman buradan deyin ki teyzecim, teyzecim, teyzecim seni çok seviyoruz deyin hadi.
Evet. Evet. Teyzeciğim seni çok seviyoruz. Ay.
Hadi sen de söyle Yağmur. Teyzecim seni çok seviyorum de.
Teyzeciğim seni çok seviyorum.
Evet.
Yapma bak terliklerim uçar.
Abilerimizi de çok seviyoruz. Eniştemizi de seviyoruz. Güzel bir tatil geçirdiğimiz için onlara da teşekkür ediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, hep beraber ailece güzel bir tatil geçirdik.
Evet.
Eğlendik. Şimdi biraz da şuradan manzarayı da göstereyim. Buradan manzara çok güzel olduğu için böyle geldik arkadaşlar. Manzaramız çok güzel.
Evet. Evet.
Ama martılar kayboldu Yağmur.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Çok bağırma.
Evet.
Orada bir tane.
Evet.
<coughs> Yukarıdaymış. Nereye konmuş? Neredeymiş? Göremiyorum.
Ben de.
Evet. Görüyor musunuz gemileri çocuklar? Gördünüz mü? Oradan mı tuttun? Sıkı sıkı tutunun. Bakın. Gemiler gidiyor değil mi Yağmur? Değil mi İbrahim Sarp?
Ben spor yapıyorum.
Şimdi orada spor yapılmaz ama. Ben sizi spor salonuna götüreceğim spor yapmak için.
Nerede?
Nerede mi? Sakarya Park'ta. <laughs> Kent Park'ta da varmış. Oraya da götürürüm. Olur mu? Anlaştık mı?
Ben de.
Sakarya.
Sakarya Park'a da gideceğiz. Daha yaz bitmedi kızlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Daha çok gezeceğiz İbrahim Sarp.
Gerçekten.
Tabii ki de. Daha çok gezeceğiz. Oo, kocaman kocaman gemiler de geçiyor.
Hatta kocaman orada park var.
Değil mi Yağmur?
İzledin mi?
Onlar da mı feribot acaba?
Arkadaşlar bakın dönen şeyler var.
Evet. Aa, rüzgar gülü.
Onlar çalıp
Aa, böyle biraz yakınlaştırayım bakayım olacak mı?
Rüzgar.
Evet, rüzgar gülleri var burada arkadaşlar.
Rüzgar gülü.
Bir sürü.
Arkadaşlar onların hepsi çalışmazsa şöyle oyun oynayamıyoruz.
Evet. Evet. Evet, elektrik kalmaz değil mi?
Evet.
Evet, elektrik kalmaz, oyun oynayamayız. Sonra ne yaparız biz? Yağmur, İbrahim Sarp'ın yanına geçer misin kızım? İkiniz de bana bakın şimdi.
Ne bu?
Şimdi bana bakın.
Ne bu?
Yaklaş bana. O da simit. Güvenlik açısından koymuşlar.
Neden ki?
Herhangi bir sıkıntı olursa, batarsa, bir şey olursa diye onu koymuşlar. Gerçi bu pek işe yarayacak bir şey değil ama yani artık yapacak bir şey yok. O kadar koymuşlar. Şimdi o zaman arkadaşlarımıza diyelim mi bir hoşça kalın da biz de manzaranın tadına varalım.
Arkadaşlar sana bir şey diyeyim mi?
Ha, söyle bakalım. Söyle kızım.
Bugün arkadaş buraya gelmişti kol.
Buraya kolluksuz girebilir, yüzebilir, öyle mi?
Hayır, arkadaş bir tane gelmişti ama kolunu takmamıştı sonra. Böyle
Tamam. Şimdi kalk yukarıya. Şimdi bana bakın bakalım. Hadi Yağmur. Ne diyorduk arkadaşlarımıza?
Abone olmayı unutma.
Evet. Unutmayın. Sen de söyle bakalım.
Bye bye. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hadi hoşça kalın.
Bye.
Bay bay yapın bakalım. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.